Arkadaşlar bugün size arkadaşlar bugün size birlikte Ren Roblox oynuyoruz. Ee, ama daha bu da videosunu çünkü çok seviyorum. Bu iş benim. Neyse Reality Soccer oynayamıyoruz. Biraz oynuyoruz. Kasamal Hop oyunu oynuyoruz. Telefondan hadi. Telefondan hande. Hadi ne koy. Hem de başlayalım. Bu ne oğlum? Burada mesela mesela Roblox. Burada bir tane neyse. Pişik var. Kedi vardı. Bakacağım diyorum ya. Oo, hiç değil ya. Yapma. Bak yapma. Bak yapma. O O iyi. O iyi ya. O iyi ya. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı yok. Chill chill. Hey chill. Kardeşim gözlerim. Ya ya boy. Oy. Sigma. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, Sigma boy. Sigma boy, Sigma boy. Tanış İstanbul'da boy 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 boy. Ay zibil. Oy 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 oy. Var yakalayın dostlar. Oy var yakalayın oy. O editi çok bilmiyorum. Edit koyamıyorum. Dostum olsaydı, arkadaşım yanında olsaydı çoktan iyi video olmuş ama demediğim için bir kısmında d d d d kolaydı. İz, çiriz, muza bilmiyorum, edit atıyorum ya. Söğüşlü, küfür, müfür, zındık, kafir. Geliyor geliyor. Zındık, kafir, böyle gitme, böyle gidin. Böyle gitmeyin. Böyle gidin. Ben kim xiyar üçün. Yok, xiyar üçün çok güzeldi. Ehem.
Nə?
Ehem.
Nə? Onsuz da Roblox oynayırsan da.
Ehem. Aa!
Aa.
<laughs> Kaçkam orada bilirəm.
Amma deyərəm canlı.
Deyərsən cəhənnəmədir. Canlı deyirəm də o.
Cinlu değil, poxuye. Oe. Cüce. Neyse arkadaşlar. Poxuya cüce ben bacım için. Eski yapıyorum ya. Neyse başlayalım videoya. Sigma Sigma boys boys oy zibil. Jackie Chan qaqam Jackie Chan. Oy. What the what, what the hell no bro. Ne yer tapdım. Dünyada tapılmayan yer Yusif'in videoları. Neyse. Hadi oğlum yap, yapsana yap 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 ya. Bir, iki, üç, dört. Ananı Ananı Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma osurum. Sigma boy Sigma Sigma osurum osurum. Sigma Sigma osurum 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 osurum.
Curab götürürəm. Curab götürürəm. Ama curab götürürəm. Bandına. Curab götürürəm. Aa, getdim.
Red Bull götür. Poxa. Gedirəm mən otağına. Red Bull olacaq etməyi bilirsən. Buraya buraya buraya.
Aa! Aa!
Poxa, ancaq yanmayı bilir. Göt. Bu belə. Ana. Vurdum. Cücə. Bacım cücədir. <laughs> Neyse vurmadım oğlum, vurmadım. Vursam deyirim. Hacı onu daha önce kaçırdım ve ana diye kaçırdım. Bu kadar. Abartmaya gerek yok Amerika. I'm up, I'm up, I'm up. Ananı. Ananı. Uf. Ananı. What it is for guy. Guy, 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 guy. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Boy, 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 boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Boy, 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 boy. Şöyle değil. Şöyle iki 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 yusif P iki P iki P iki P iki vardı orada. Seninle ben arasında büyük bir fark var. Ben arasında büyük bir fark var. Ben geri zekalıyım diye benim arasında büyük, büyük bir fark var. Bir fark var. Gördüm gördüm ki seni ben gördüm ki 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 gördüm ki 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 gördüm ki buraya Seni ben gördüm ki, ki ki, ki ki gördüm ki, geri zekalı olduğum için gördüm ki, ki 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 hıyarto hıyarto. Biz hıyarto olduğum için şuradan gidiyorum ama yaramı yedikten sonra yeni geri dönüyorum. Ya boy, ya boy, ya boy, ya boy, ya boy. Neyse. Uçma keyfi. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yes. Yes, yes. Yeah, gördüm. Noob, mar. Noob, noob, mar. Bom, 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 bin Yusuf'in. Sigma, sigma boy, sigma boy. Kardeşim bu oyunu bilmiyorsanız oynamayın ya. Oyunu bilmiyorsanız oynamayın ya. Hıyarto, hıyarto, hıyarto. Bom, bom, bom. Neyse bir daha sikeyim gelin şuradan gidelim. Rahatla bir de sana uğraşalım. Bam. Neyse uğraşmayayım. Şimdi bom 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 bini kuzini. Normal nini kuzini. Hadi yapalım bu işi. Hadi yapalım bu işi işi işi. Oruçluyum, ne yapayım? Peşinden mi diyeyim? Ne yapayımsa yapayım. Şimdi ya iyi troll bak. Gelme. İçinde kalır. Yes. What the? What the hell no bro. Bu ne oğlum? Lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Neyse otuz muyum bir daha? Ölmeyeyim yeter bana. Oo, kırmızı alacağım. Bu kısacası ayıp. Ya ayıp ayıp. Ah. Ne girdi Metos? Ne girdi? Ay. Ay. Oyunumuza devam. Aşk budur, aşk budur. Bu da bu da bu.
Ya bu ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Başla. Medusi İlker Medusi Medusi İlker Medusi. Ya ya boy. Ya ya boy. Sıfatımı sevim ya ya boy. Adımı seveyim ya ya boy. Adım güzel mi? Ya ya boy. Adım güzel mi? A oh, patladan keyfi. Ya ya boy ya ya boy ya ya boy. Bum po po po. Bum bum bum. Bombomini Yusuf'inni, Bombomini Azerinni. Şu işi. Hadi yap şu lanet olası işi. Ya yapsana lanet olası işi. Yapsana be lanet olası. İyi, lanet olası bana dedi. İyi. Kız iyi. Uç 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 uç. Hop hop hop. Yusuf'inni bombomini. Yusuf'inni bombomini. Hop hop. Brother. Brother. Real Rossa'nın gerçek kardeşi. Ya o erkek karısı, erkek kardeşi. Kardeş bu işi çözer. İşi çözer bu kardeş işi. Çözer baby. Dın. Yüzün küstü ne kırdın? Ne kır ne kır seveyim. Hem yok. İçine lan axı. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ne sinirlenmesi ya? Birazcık sinirlendim ya. Oğlum onu dikerim ha. Onu dikerim. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu hayvan içine yadım. Dıt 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 dıt. Burada bantı vardı. Evet, son video bitti.